Selam, geldin mi? Aklımı son günlerde kurcalayan inanılmaz bir şey var. Öyle ki, bu konuyu araştırırken zamanın nasıl geçtiğini anlamadım. Ve şimdi, buradaki asıl soru şu. Siz, bu bilginin sizi de benim kadar şaşırtıp heyecanlandıracağına inanıyor musunuz? Cevabınız evet ise, o zaman buyurun, gelin. Çünkü başlamak üzereyiz. yirmi altı Ağustos bin yedi yüz kırk üçte Paris'te varlıklı bir avukatın oğlu olarak dünyaya gelen Antoine Laurent Lavoisier, bilim dünyasına yapacağı devrimsel katkıların henüz farkında olmayan bir çocuktu. Babası Jean-Antoine Lavoisier, o dönem Fransız burjuvazisinin tipik bir temsilcisiydi ve oğlunun kendi izinden giderek hukuk eğitimi almasını istiyordu. Ancak genç Antoine'ın zihni, yasaların katı dünyasından çok doğanın sırlarını çözmeye yönelikti. Lavoisier'in eğitim hayatı, onun çok yönlü bir bilim insanı olarak yetişmesine olanak sağlayacak şekilde düzenlenmişti. Önce Mazarin Koleji'ne kaydoldu. Burada klasik eğitimin yanı sıra matematik ve astronomi ile tanıştı. Kimyaya olan ilgisi ise amatör bir jeolog olan amcası Jacques Trou tarafından ateşlendi. Amcası, genç Lavoisier'i Paris'in etrafındaki jeolojik oluşumları incelemeye götürdü ve ona doğayı gözlemleme tutkusunu aşıladı. bin yedi yüz altmış birde hukuk eğitimi almaya başladı. Ancak bilimsel merakı onu Collège des Quatre Nations'ın kimya derslerine yönlendirdi. Bu dönemde kimya, hala simya ile iç içe geçmiş, deneysel temellerden yoksun bir disiplindi. Lavoisier, Jean Francis Raoult'in verdiği kimya derslerine katılarak bu alandaki temel bilgileri edindi. Raoult, o dönem için oldukça modern sayılabilecek bir yaklaşımla deneysel kimyanın önemini vurguluyordu. bin yedi yüz altmış üçte hukuk diplomasını aldı. Ancak avukatlık yapmak yerine bilimsel kariyerine odaklanmaya karar verdi. Bu karar, onun yaşamının dönüm noktası oldu. bin yedi yüz altmış dörtte Paris'in sokak aydınlatma yarışmasına katılarak ilk bilimsel çalışmasını sundu. Bu çalışma, onun hem pratik problemlere çözüm üretebilme yeteneğini hem de deneysel yaklaşımını gösteriyordu. Lavoisier'in gençlik dönemi, onun karakteristik özelliklerinin şekillendiği yıllardı. Mükemmeliyetçi, sistematik ve titiz bir araştırmacı olarak tanınıyordu. Laboratuvar defterlerini neredeyse takıntılı bir düzenle tutuyor, her deneyin koşullarını en ince ayrıntısına kadar kaydediyordu. Bu metodolojik yaklaşım, onun daha sonra kimyada gerçekleştireceği devrim için gerekli temeli oluşturacaktı. on sekizinci yüzyılın ortalarında, yanma olayı hala flojiston teorisiyle açıklanıyordu. Bu teoriye göre, yanabilen maddeler flojiston adı verilen, ağırlığı olmayan bir madde içeriyordu. Yanma sırasında bu madde açığa çıkıyor ve geriye kül kalıyordu. Lavoisier, bu teoriyi sorgulayan ilk bilim insanı değildi. Ancak onu çürütmek için en kapsamlı deneysel kanıtları sunan kişi oldu. Lavoisier'in yanma deneyleri, bilimsel metodolojinin mükemmel bir örneğini oluşturur. bin yedi yüz yetmiş ikide yaptığı fosfor ve kükürt yanma deneylerinde, bu maddelerin yandıktan sonra daha ağır hale geldiğini gözlemledi. Bu bulgu, flojiston teorisiyle açıklanamazdı.
Çünkü teoriye göre yanma sırasında madde kaybı olması gerekiyordu. Lavoisier, bu gözlemin ardından günlüğüne şu tarihi notu düştü: Flogiston teorisiyle çelişen bir şey keşfettim. Asıl kritik deneylerini bin yedi yüz yetmiş dörtte cıva üzerinde yaptı. Cıvayı kapalı bir kapta ısıttı ve kırmızı cıva kalsini oluştuğunu gözlemledi. Daha sonra bu kalsini daha fazla ısıttığında cıvanın geri döndüğünü ve belirli bir miktarda gaz açığa çıktığını gördü. Bu gaz, daha sonra oksijen olarak adlandırılacaktı. Lavoisier, bu deneylerden yola çıkarak yanma olayının maddenin oksijenle birleşmesi olduğunu öne sürdü. Bu radikal fikir, kimyadaki yerleşik inanışları temelden sarsıyordu. bin yedi yüz seksen üçte, Yanma Üzerine Düşünceler adlı makalesini yayınlayarak yeni teorisini bilim dünyasına sundu. Bu makale, modern kimyanın başlangıç noktası olarak kabul edilir. Lavoisier'in yanma teorisi, sadece kimyasal bir teori değildi. Aynı zamanda felsefi bir devrimdi. Doğa olaylarının ölçülebilir ve kantitatif yöntemlerle açıklanabileceğini gösteriyordu. Bu yaklaşım, kimyanın simyadan koparak modern bir bilim dalı haline gelmesini sağladı. Lavoisier'in en kalıcı mirası, kuşkusuz kütlenin korunumu yasasıdır. Hiçbir şey yoktan var olmaz, var olan hiçbir şey yok olmaz şeklinde özetlenebilecek bu ilke, aslında antik Yunan filozoflarından beri dile getiriliyordu. Ancak Lavoisier, bu felsefi önermeyi deneysel olarak kanıtlayan ve kimyasal reaksiyonlara uygulayan ilk bilim insanı oldu. Lavoisier'in bu yasayı formüle etmesi, hassas teraziler kullanarak yaptığı sayısız deneyin sonucuydu. O dönemde kimya laboratuvarlarında kullanılan teraziler, genellikle eczacıların ilaç hazırlarken kullandığı basit tartılardı. Lavoisier, bu aletleri geliştirerek kimya deneyleri için uygun hale getirdi. Yaptığı ölçümlerde sıfır nokta sıfır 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 beş gram gibi inanılmaz bir hassasiyete ulaşabiliyordu. En ünlü deneylerinden biri, kalayın yanması üzerineydi. Kapalı bir kaba koyduğu kalayı ısıttı ve toplam kütlenin değişmediğini gösterdi. Kalay oksit oluştururken, kabın içindeki havanın bir kısmının, oksijen, kalayla birleştiğini, bu nedenle toplam kütlenin sabit kaldığını kanıtladı. Bu deney, kütlenin korunumu ilkesinin somut bir kanıtıydı. Lavoisier, bu yasayı bin yedi yüz seksen dokuzda yayınlanan Elementler Kimyasının Temel İlkeleri adlı kitabında şu şekilde ifade etti. Doğadaki tüm değişimlerde hiçbir şeyin yaratılmadığı ve hiçbir şeyin kaybolmadığı bir gerçektir. Bu ifade, modern kimyanın temel taşı oldu. Kütlenin korunumu yasası, sadece teorik kimya için değil, endüstriyel kimya için de büyük önem taşıyordu. Kimyasal reaksiyonlardaki verim hesaplamaları, bu yasa sayesinde mümkün oldu. Ayrıca, bu yasa enerjinin korunumu yasasının keşfi için de zemin hazırladı.
on sekizinci yüzyılın sonlarında kimyasal maddelerin isimlendirilmesi tam bir kaos içindeydi. Aynı madde farklı yerlerde farklı isimlerle anılıyor. Simyacıların kullandığı gizemli terimler hala geçerli sayılıyordu. Lavoisier, bu karmaşaya son vermek için bin yedi yüz seksen yedide Guyton de Morveau, Claude Louis Berthollet ve Anton Francis de Fourcroy ile birlikte Kimyasal İsimlendirme Yöntemi adlı bir çalışma yayınladı. Bu çalışma, kimyasal terminolojide köklü bir reform öneriyordu. Temel prensip, maddelerin bileşimlerine göre isimlendirilmesiydi. Örneğin, cıva kalsini yerine cıva oksit, vitriol yağ yerine sülfürik asit gibi sistematik isimler önerildi. Bu sistem, maddelerin kimyasal özellikleri hakkında bilgi veriyordu. Lavoisier ve meslektaşları, elementler ve bileşikler için mantıklı bir sınıflandırma sistemi geliştirdiler. Elementleri metaller, ametaller ve toprak alkaliler olarak gruplandırdılar. Bileşikler için ise, onları oluşturan elementlere göre isimlendirme yaptılar. Bu sistem, günümüzde kullanılan kimyasal isimlendirmenin temelini oluşturur. İsimlendirme reformu, sadece bir terminoloji değişikliği değildi. Aynı zamanda kimyasal düşüncede bir devrimdi. Simyacıların gizemli dilini terk ederek, kimyayı rasyonel ve sistematik bir bilim haline getirdi. Bu reform, kimyacılar arasında standart bir iletişim dili oluşturdu ve bilimsel ilerlemeyi hızlandırdı. Lavoisier'in bu çalışması, bazı geleneksel kimyacılar tarafından eleştirildi. Ancak zamanla yeni sistem kabul gördü ve kimyanın evrensel dili haline geldi. Bu reform, Lavoisier'in kimyanın babası olarak anılmasının nedenlerinden biridir. bin yedi yüz seksen dokuzda yayınlanan Elementler Kimyasının Temel İlkeleri, Traité élémentaire de Chimie, kimya tarihinde bir dönüm noktasıdır. Bu kitap, modern anlamda ilk kimya ders kitabı olarak kabul edilir ve Lavoisier'in tüm devrimsel fikirlerini sistematik bir şekilde bir araya getirir. Kitabın en önemli özelliği, kimyasal reaksiyonları matematiksel bir kesinlikle ele almasıydı. Lavoisier, kimyayı kantitatif bir bilim haline getirdi. Kitapta, kimyasal reaksiyonlarda kütlenin korunumu ilkesi merkezi bir yer tutuyordu. Ayrıca, yeni kimyasal isimlendirme sistemi ilk kez bu kitapta kapsamlı bir şekilde sunuldu. Lavoisier, kitabında otuz üç elementi listeledi. Bu liste, modern periyodik tablonun habercisiydi. Elementleri oksijen, hidrojen, azot, fosfor, cıva, gümüş ve altın gibi maddeler olarak tanımladı. Işık ve ısıyı da element olarak kabul etmesi, dönemin bilimsel anlayışını yansıtıyordu. Kitabın görsel tasarımı da oldukça dikkat çekiciydi. Lavoisier'in eşi Marie-Jeanne Paulze tarafından çizilen diyagramlar ve tablolar, kimyasal kavramların anlaşılmasını kolaylaştırıyordu. Bu diyagramlar, bilimsel iletişimde görsel unsurların önemini gösteren ilk örneklerden sayılır. Elementler kimyasının temel ilkeleri, kısa sürede Avrupa'nın birçok diline çevrildi ve kimya eğitiminde standart kaynak haline geldi. Bu kitap, genç kimyacıların yetişmesinde kritik bir rol oynadı ve kimyanın modern bir bilim dalı olarak kurumsallaşmasını sağladı.
Su, antik çağlardan beri dört temel elementten biri olarak kabul ediliyordu. Lavoisier, bu geleneksel görüşü çürüterek suyun bir element değil, hidrojen ve oksijenin bir bileşiği olduğunu kanıtladı. Bu keşif, kimya tarihindeki en önemli buluşlardan biridir. Lavoisier, suyun bileşenlerini belirlemek için bir dizi hassas deney gerçekleştirdi. bin yedi yüz seksen üçte, James Watt'tan bağımsız olarak suyu hidrojen ve oksijene ayırmayı başardı. Deney düzeneği oldukça karmaşıktı. Su buharı, kızdırılmış demir üzerinden geçiriliyor ve hidrojen gazı açığa çıkıyordu. Daha sonra, hidrojen ve oksijeni birleştirerek su sentezlemeyi başardı. Bu deney için özel olarak tasarlanmış bir aparat kullandı. Hidrojen ve oksijen gazlarını kapalı bir kapta elektrik kıvılcımıyla birleştirdi ve su damlacıklarının oluştuğunu gözlemledi. Bu deney, kütlenin korunumu yasasının da mükemmel bir kanıtıydı. Lavoisier, suyun bileşimini hacim olarak iki hidrojen ve bir oksijen olarak belirledi. Bu oran, günümüzde kabul edilen değerlere oldukça yakındı. Bu buluş, gazların kimyasına ilişkin anlayışımızı derinleştirdi ve stokiyometrinin temellerini attı. Suyun bileşiminin keşfi, pratik uygulamalar açısından da büyük önem taşıyordu. Bu buluş, yakıt hücreleri ve su elektrolizi gibi teknolojilerin geliştirilmesine zemin hazırladı. Ayrıca, organik kimyanın gelişimine de katkıda bulundu. Lavoisier, kimyasal ilkeleri canlı sistemlere uygulayan ilk bilim insanlarındandı. Solunumun, yavaş bir yanma süreci olduğunu öne sürdü. Bu radikal fikir, canlıların işleyişine ilişkin anlayışımızı kökten değiştirdi. Lavoisier ve meslektaşı Pierre-Simon Laplace, solunum üzerine yaptıkları deneylerde bir buz kalorimetresi kullandılar. Bu düzenek, bir hayvanın solunumu sırasında açığa çıkan ısıyı ölçmelerini sağlıyordu. Deneyler, solunum sırasında oksijen tüketildiğini ve karbondioksit üretildiğini gösterdi. Lavoisier, solunumu şu şekilde formüle etti. Solunum, karbonun yavaş yanmasıdır. Bu süreçte, oksijen alınıyor, karbondioksit veriliyor ve enerji açığa çıkıyordu. Bu bulgu, metabolizma kavramının temelini oluşturdu. Solunum çalışmaları, Lavoisier'in biyoloji ve tıp alanına yaptığı en önemli katkılardan biridir. Bu çalışmalar, enerji dönüşümlerinin canlı sistemlerdeki rolünü anlamamızı sağladı. Ayrıca, beslenme fizyolojisi ve egzersiz fizyolojisi gibi alanların gelişimine katkıda bulundu. Lavoisier'in solunum çalışmaları, onun disiplinler arası yaklaşımının da bir göstergesiydi. Kimya, fizik ve biyolojiyi bir araya getirerek modern biyokimyanın temellerini attı. Lavoisier, teorik kimyadaki çalışmalarının yanı sıra tarım bilimine de önemli katkılarda bulundu.
Fransa'nın tarımsal verimliliğini artırmak için bilimsel yöntemler geliştirdi. Bu çalışmalar, onun pratik problemlere çözüm üretme yeteneğini gösteriyordu. bin yedi yüz seksen sekizde kendi mülkü olan Frerchines'te bir model çiftlik kurdu. Bu çiftlikte farklı gübreleme yöntemlerinin etkilerini karşılaştırdı. Toprak analizleri yaparak bitki besin elementlerinin topraktaki dinamiklerini inceledi. Lavoisier, bitki büyümesinin kimyasal süreçlerle ilişkisini araştırdı. Bitkilerin havadan karbondioksit, topraktan ise su ve mineraller aldığını gösterdi. Bu bulgular, fotosentez mekanizmasının anlaşılmasına katkıda bulundu. Tarım çalışmaları, Lavoisier'in kamu hizmeti anlayışının da bir yansımasıydı. Bilimsel bilgiyi toplumsal faydaya dönüştürmeyi amaçlıyordu. Bu yaklaşım, onun aydınlanma düşüncesinin tipik bir temsilcisi olduğunu gösteriyordu. Lavoisier, Fransız devrimi sırasında karmaşık bir siyasi pozisyonda bulunuyordu. Bir yanda reform yanlısı aydınlanmacı, diğer yanda eski rejimin bir parçası olan vergi memuruydu. Bu ikili kimlik, onun trajik sonunun habercisiydi. Lavoisier, devrim öncesinde Fransa'nın mali sistemini reform etmeye çalıştı. Vergi tahsilatının daha adil ve verimli olması için öneriler geliştirdi. Ancak bu çabalar, çıkar çevreleri tarafından engellendi. Devrim sırasında, ölçü ve ağırlık sisteminin standartizasyonu üzerine çalıştı. Metrik sistemin geliştirilmesine katkıda bulundu. Ayrıca, barut üretimini denetleyerek Fransız ordusuna destek verdi. Ne yazık ki, Lavoisier'in vergi tahsil kurumundaki Ferme Generale geçmişi, onu devrimcilerin hedefi haline getirdi. bin yedi yüz doksan dörtte, Cumhuriyete ihanet suçlamasıyla tutuklandı ve devrim mahkemesinde yargılandı. sekiz Mayıs bin yedi yüz doksan dört, bilim tarihinin en kara günlerinden biridir. Lavoisier, elli yaşında giyotinle idam edildi. Söylentiye göre, mahkeme başkanı Cumhuriyet'in bilim adamlarına ihtiyacı yok demişti. Bu söz, aydınlanma ideallerinin nasıl bir trajediye dönüşebileceğinin acı bir göstergesiydi. Lavoisier'in idamı, sadece Fransa'nın değil, tüm insanlığın kaybıydı. Ölümünden sonra, matematikçi Cosipulus Lagrange'ın dediği gibi, onun kafasını bir saniyede koparmak için yeterli olan an, onun gibisini yüzyılda bir ortaya çıkarmak için yeterli değildir. Lavoisier'in mirası, modern kimyanın temelini oluşturur. Kütlenin korunumu yasası, kimyasal isimlendirme sistemi ve element kavramı, onun en kalıcı katkılarıdır. Ayrıca, deneysel yöntemin ve kantitatif analizin önemini vurgulaması, tüm bilim dalları için bir model oluşturdu. Lavoisier, sadece bir kimyacı değil, aynı zamanda bir ekonomist, tarım uzmanı ve kamu görevlisiydi. Bu çok yönlülük, onun aydınlanma döneminin ideal evrensel insan tipinin son örneklerinden biri olduğunu gösterir. Bugün, Lavoisier'in adı kimya tarihinde saygıyla anılıyor. Onun trajik ölümü, bilim ve siyaset arasındaki karmaşık ilişkinin sembolü olarak tarihteki yerini koruyor. Lavoisier'in dediği gibi, hiçbir şey kaybolmaz, hiçbir şey yaratılmaz, her şey dönüşür. Onun mirası, bilim dünyasında sonsuza kadar yaşayacak.
Ve böylece bir bölümün daha sonuna geldik. Sizin fikriniz ne? Fikirleriniz benim için çok değerli. Bu yüzden lütfen yorumlarda buluşalım. Ayrıca, bu içerikleri daha fazla insana ulaştırmak isterseniz, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.